Merhaba arkadaşlar, Korkmaz'a geldim. E, burası Mall of İstanbul A V M'nin içindeki Korkmaz mağazası. Evet, yüzde elli indirimler varmış. Tüm ürünlerde değildir, seçili ürünlerdedir. Olanları göstereceğim size zaten. Bakın kahve makinelerinden başlarsak beş bin üç yüz liradan üç bin liraya inmiş bu kahve makineleri. Evet, bu tencere setleri arkadaşlar üç bin iki yüz liradan iki bin dört yüz liraya inmiş. Bakın. Korkmaz'ın zaten çeliği yani. <laughs> En iyi çelik. <laughs> Evet. Bunlar da tekli satılıyor muhtemelen. Ee, evet, tekli satılıyor. Ee, bu tencerenin fiyatı bin iki yüz seksen lira. Böyle süzgeçli kapağı falan. Bu şekilde. Sonra bu da büyük tencere. Ee, bunun fiyatı e, ne kadarmış? bin dokuz yüz lira. Kocaman bir tencere. Bu da böyle süzgeçli. Sonra bakın böyle bir granit e, tencere seti var. üç tencere ve bir tane tavadan oluşuyor. E, sekiz bin liradan altı bin dört yüz liraya inmiş bunun fiyatı. Bakın böyle üçlü e, tava seti var. Bunların üçünün de kapağı var. E, fiyatı da üç bin iki yüz liradan iki bin dört yüz liraya inmiş. Çok kaliteli ama gerçekten çok güzel. Böyle büyüklükleri falan da gayet ideal bence. Evet, e, bu tencere seti de yine üç tencere ve bir tavadan oluşuyor. Bu şekilde bir şey. E, beş bin altı yüz lira bunların fiyatı. Bu çelik tencere seti e, dört tane tencereden oluşuyor arkadaşlar. Bunun fiyatı da sekiz bin üç yüz lira. Böyle bir şey. Bakın böyle bir tencere seti de var. Bu da süzgeçli galiba. Evet, aynen öyle. Süzgeçli. Hmm, çok fena, çok güzel. Bakın kapağı nasıl? Gayet güzel. Ee, bunun fiyatı on iki bin dört yüz lira arkadaşlar. Yani özel bir şey olduğu belli zaten. Bakın böyle bir tencere seti daha var. dört tane tencereden oluşan. E, bu da dokuz bin iki yüz seksen lira. Bu şekilde. Hmm. Bu ne kadarmış? Bu biraz uygun olsa. <laughs> e, altı bin sekiz yüz lira bunun fiyatı. Öyle. Bunun bir de böyle rengi var. Bakın bu tencerelerde de e, indirim var arkadaşlar. yüzde yirmi beş.
altı yüz yetmiş beş liraymış bu. Ondan sonra e, bu tencere seti mesela ne kadarmış? E, dört bin liradan üç bin liraya inmiş bu. Üçlü tencere seti. Evet. E, bu tencere seti de e, yedi bin yedi yüz liradan dört bin altı yüz yetmiş liraya inmiş. Böyle bir tencere. Sonra burada böyle tava seti var. Hepsinin kapakları da var. E, dört bin altı yüz liradan e, üç bin yedi yüz elli liraya inmiş bu. Evet. Şu rengini herhalde girişte çekmiştim. Evet. Böyle tekli satılan tavalar falan da var arkadaşlar. Sonra tekli satılan e, tencereler var. Bu tencere mesela bin yüz elli liraymış. Bu şekilde. Evet, buradaki tencerelerin çoğu böyle tekli satılıyor. Bu tekli değil, dört bin liraymış bu tencere seti. Evet, gayet güzel bu. Rengi falan, şekli, şemali, her şeyi çok güzel. E, bunlarda yüzde elli indirim varmış. Bakın bunun bu şekilde pembe rengi de var. Evet, böyle grisi falan da var. Çok güzel. Bunlar yine tekli satılan ürünlerden. Ee, bunun fiyatı iki bin lira. Şununki, büyük tencerenin. Ee, sonra şu yirmi sekiz santimlik e, tencerenin fiyatı iki bin kırk lira. yirmi altı santim olan da bin dokuz yüz yirmi lira. Evet, fiyatlar bu şekilde. Bakın bu düdüklü seti dört bin sekiz yüz elli lira arkadaşlar. Bu şekilde iki tane, e, yani birbirine uyuyor bu kapaklar, öyle diyeyim. Litreleri nasıl bunların? E, dört ve altı litreymiş. Evet, böyle rengi de var. Böyle koyu grisi de var. Evet, burada da böyle demlikler var arkadaşlar. iki bin yüz liradan bin beş yüz yetmiş beş liraya inmiş fiyatları. Bu şekilde. Güzel, orta boy, tam böyle günlük kullanıma uygun demlik. Gayet güzel. Böyle kulplarının e, renkleri değişik sadece. bin beş yüz yetmiş beş lira bunların fiyatları.
Bakın ihtiyacınız varsa e, büyük tencereler de var. Bunlar kocaman. Videoda nasıl çıkıyor bilmiyorum ama kocaman tencereler. E, bu mesela otuz iki santimmiş. iki bin dört yüz lira bunun fiyatı. Kocaman pilav tenceresi arkadaşlar. Bu da bu da iki bin yüz yirmi lira. Evet. Çok büyük tencereler. Döküm tencereler iki bin dört yüz lira. Demir döküm. Ay. Oldu. Evet. Bunlar ne kadarmış? Bakın bunlar em, ne kadarmış? üç bin dört yüz yetmiş beş lira. E, bu herhalde yirmi altı santim. Böyle bir tencere. beş bin yüz lira bu düdüklü seti. Sonra burada böyle bir e, çelik tencere seti var. E, bunun içinde demliği ve düdüklüsü de var. dört tane de tenceresi var. E, bunun fiyatına bir bakarsak. Evet, dokuz bin yedi yüz elli liraymış bunun fiyatı. Böyle büyük bir set. Bakın böyle bir set var. Bu da iki bin yedi yüz elli lira. üç tencere ve bir tavadan oluşuyor. Bu şekilde kapağı falan her şey çok güzel. Rengi de çok hoş. Evet. Gayet güzel. Sonra böyle bir e, set daha var. Şuna birazcık bakalım. E, bu nasıl biliyor musunuz? Şu sapı bunlarda da kullanabiliyoruz. Anlamışsınızdır. <laughs> Ben yeni anladım. E, dokuz bin üç yüz altmış lira bunun fiyatı. İki tane de böyle tavası var. Gayet kullanışlı bir set. Bakın burada böyle cezveler var. Küçücükten büyüğe kadar. Bakın şu küçücüğün fiyatını söyleyeyim. altı yüz kırk lira bu. Tek fincanlık. Sonra bunun fiyatını da söyleyeyim size. Evet, en büyüğünün fiyatı da dokuz yüz otuz altı lira. Bakın. Kocaman. Çok güzel. Evet, burada böyle çelik olanlar da var. Bunlar da böyle küçükten büyüğe doğru gidiyor. Bunlar da aynı şekilde küçükten büyüğe doğru gidiyor. Bakın. Böyle cezveler var. Bakın en küçük e, küçüğün fiyatını söyleyeyim. beş yüz altmış lira. Bak. Evet, bu servis setleri de beş parçadan oluşuyor ve iki bin yüz altmış lira bunların fiyatları. E, bunun fiyatı da e, bin dokuz yüz yirmi lira.
Evet, size böyle tabakları da çekeceğim arkadaşlar. E, bunlar kaç parça tam olarak e, bilmiyorum. Onun fiyatı da yazmıyor ya üstünde. Evet. Fiyatı yazmayanların böyle sadece modellerini çekeyim. Siz beğendiğiniz bir şey varsa geldiğinizde sorarsınız. Evet, bunun fiyatı yazıyormuş. on altı bin lira bunun fiyatı. Bakın çatal kaşık bıçak setlerinden on beş bin lira şu. seksen dört parça. on dört bin lira bu. on dört bin lira. on bir bin lira. on bir bin lira bu. Bu da on bir bin lira. Evet. on dokuz bin lira. Bunlar çok güzel bakın. Şunlar mesela çok çok güzeller. Ee, on bir bin liraymış bunun fiyatı. Bu güzel. Hem fiyatı da iyi. Yani buradaki şeye göre, fiyatlara göre iyi. Ee, on iki bin lira bu. Şu da on bir bin lira. Bakın böyle bir e, fincan seti var. Hmm, tabağı da ekoseli. Pek de güzel. E, bin iki yüz elli lira bunun fiyatı. iki bin beş yüz liradan inmiş. Böyle tatlı tabaklarını falan, kurabiyeliğini, her şeyini buradan alabilirsiniz. Böyle bir... Ay <laughs> düşürüyordum neredeyse. Bunlardan takım yapabilirsiniz. Evet. Bakın kurabiyeli, hatta peçetesine varana kadar her şey var burada. Evet, tost makinelerine gelirsek arkadaşlar sekiz bin liradan beş bin dört yüz liraya inmiş bu. Çok da güzel. Bakın üstü de ağır. Gayet güzel bence. Evet, bu da öyle. Böyle bayağı ağır. Hiç kendiniz bastırmadan güzelce tostunuzu yaparsınız. Bu da aynı şekilde. Bunların zaten sadece herhalde rengi farklı gibi. Öyle görünüyor. Evet, bakın bu da öyle. Çok güzel. Bakın buranın e, özel serisi bu. Şunun güzelliğine bakın. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Karaca'da da var bunlardan. Bu şekilde. Bunun fiyatı seksen bin lira mıydı neydi bilmiyorum, değişti mi? Bunun bir de böyle lacivertli olanı var. Çok güzel bir takım gerçekten. Ama çok böyle ihtişamlı bir şey. Fena yani.
Evet, bakalım bunun fiyatı neymiş? yirmi bir bin altı yüz lira. Ama tabağın şekli şemali çok çok güzel bence. Bakın. Bunların düz olanları da var bu şekilde olup da düz olanları. Evet, şimdi size bir çeyiz paketi çekeceğim arkadaşlar. Bu çeyiz paketin içinde yok yok. E, fiyatı da nasıl biliyor musunuz? Normalde tek tek aldığımızda fiyatı doksan bin yedi yüz elli lira. Ama bunu böyle set olarak aldığımız zaman, hepsini birlikte aldığımız zaman fiyatı altmış beş bin liraya geliyor. E, bu setin içinde bakın elektronikleri var. Air fryer var mesela. E, blender'ı var. Kahve makinesi var. Böyle çok güzel bir çaycısı var. Sonra böyle bir tost makinesi var. Demliği var. Bu demliği zaten e, bunlar böyle takım. Tencere, düdüklü. Bu şekilde bunların hepsi takım olarak. Sonra yemek takımı var. E, bunu da herhalde istediğimizle değiştirebiliyoruz bildiğim kadarıyla. Bakın sadece yemek takımını alırsak e, on sekiz bin dört yüz lira. Kahvaltı takımı var arkadaşlar. Bu şekilde bir tencere seti var. Üç tencere ve bir tavası var bunun. Böyle. Evet, kahvaltı setini söylemiştim galiba. Söylemediysem de böyle bir kahvaltı seti var. Çatal, kaşık, bıçak seti var içinde. Bu şekilde yetmiş iki parça. Evet, bu çatal, kaşık, bıçak setini tabii ki istediğimizle değiştirebiliyoruz. Kahvaltı setini de aynı şekilde, yemek takımını da aynı şekilde. Bildiğim kadarıyla şunun da rengini değiştirebiliyoruz. Evet, bunların hepsi altmış beş bin lira. Evet, bu da böyle farklı bir çeyiz paketi arkadaşlar. E, bu çeyiz paketin içinde de e, neler var neler. <laughs> elli bin lira bunun fiyatı. İlk olarak fiyatını söyleyeyim. Böyle bir tencere seti var arkadaşlar. E, dört tane tenceresi var. Demliği var. Cezveleri var böyle cezve seti. Sonra kahve makinesi var. Bu şekilde çaycısı var. Tost makinesi var arkadaşlar. Sonra blender seti var. Böyle. Ondan sonra e, bu şekilde bir e, granit set var. Öyle üç tencere ve bir tavası var bunun. Sonra yemek takımı var bu şekilde. Çatal, kaşık, bıçak seti var arkadaşlar. Bunların hepsinin fiyatı elli bin lira. Böyle durumlar. Evet, bu çaycıların da fiyatları arkadaşlar beş bin sekiz yüz liradan üç bin iki yüz liraya inmiş. Bakın. Çaycılar da çok güzel. Hmm, renkleri de çok hoş. Şu mesela çok güzel. Gayet güzel. Evet.
Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? E, bunun fiyatı yedi yüz yirmi liraymış. Böyle küçük boy bir termos. Böyle mavisi de var. Hmm, gerçekten çok hoş. Bir de böyle e, krem rengi var. Böyle termoslar da var arkadaşlar. Kapaklı, e, bardaklı daha doğrusu. E, altı yüz seksen lira bunların fiyatları. Şimdi şöyle bir evet, resmini aldım bunu. Çok tatlı çünkü. Evet, yemek takımları da var arkadaşlar burada. Yemek takımlarının fiyatlarını da şöyle kısaca söylemek gerekirse yirmi dört bin lira bu yemek takımı. Evet. Yani şurada gördüklerinizin hepsi yirmi dört bin lira. Evet, böyleler de var. Böyleler de var. Gayet güzeller. Yani şöyle sade olanları çok tatlı duruyor gerçekten. Şunlar da çok güzel. Yani e, tabağın şekli güzel daha doğrusu. O şekildeki tabaktan bir sürü çeşit var. Desen e, farkı var yani. Bakın bunlar da tekli satılan ürünler. Bu şekilde. Mesela bunun fiyatı e, bin lira. Böyle. Şu küçük tencerenin fiyatını söyleyeyim. E, bin beş yüz lira bu tencere. Böyle bunlar tek tek satılan ürünler. Evet, bin sekiz yüz seksen lira bunun fiyatı. Sonra burada böyle, e, evde ihtiyacımız olacak gereçler var diyeyim. Böyle soyacaklar falan bu şekilde. Yani buradan aradığınızı her şey, e, her şeyi bulabiliyorsunuz. Bu mesela yüz yirmi liraymış böyle bir soyacak. Korkmaz marka. Sonra bir de böyle üçlü soyacak var. Aa, çok güzel. Bunun fiyatı ne acaba? Bir dakika, şunda inşallah yazıyordur. Yazmıyor ama bakın ilk üçünün de şeyi farklı. Ee, bu mesela düz, şu tırtıklı, şu da böyle jülyen e, kesen şeyden. Evet, çok güzel gerçekten. Çok kullanışlı bir şey. Ama fiyatını bilemedim. Böyle ikili bıçak seti var arkadaşlar. iki yüz kırk lira bunun fiyatı. iki yüz kırk lira bunun fiyatı. Ee, bu da iki yüz yirmi lira.
Böyle spatulalar falan. Şunun fiyatı neymiş? Hmm. Her şeyin fiyatı yazmıyor ama. Evet. Bakın böyle rende. E, bunun fiyatı sekiz yüz lira. Korkmaz marka. Çok güzel görünüyor. Gayet kaliteli bence. Evet. Airfryer'lar için bu şekilde silikon e, kaplar var arkadaşlar. E, bunların fiyatları ne kadarmış? E, yüz on lira. Böyle silikon. Sonra burada böyle tekli satılan tavalar var yine. Evet. Bunların fiyatları da e, yedi yüz yirmi lira. Evet, böyle bir e, standlı bıçak seti var. üç bin beş yüz lira bunun fiyatı. Bu şekilde bir şey. Hmm, çok da güzel görünüyor gerçekten. Evet. Son olarak şu termosun fiyatını da söyleyeyim size. E, bu termosun fiyatı dokuz yüz lira arkadaşlar. iki litrelik. E, bu waffle makinelerinin e, fiyatları da bin yedi yüz elli lira. Bu şekilde. Böyle üçlü rengi var. E, üç bin iki yüz liradan inmiş bunun da fiyatı. Neyse arkadaşlar, buradan çektiklerim bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.